Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sin birleşimlerimizin son bölümü. Sin dişleri genelde başarılı, güzel görünüyor. İkinci dişlerde bazen biraz dar kalan yerler olmuş. Harf harf değerlendirelim inşallah. Evet, bunların eğimi falan iyi. Şu mim birazcık uzun görünüyor. Bu da şeyden kaynaklı. Bu geriye çok gitmişiz. Birazcık daha burayı erken dönüp şu mime geçerseniz o daha iyi olur. Bir de burayı da çok uzatmayalım. Şu kadar yeterli. Evet, ikinci çeşit mimimiz. Evet, bunun duruşu da güzel. Şurayı çok böyle bu kadar kavisli yapmak yerine şuradaki S hareketinden sonra burayı daha ra kuyruğu gibi düz yapabiliriz. Küçük bir dokunuşla düzeliyor o da. <clears throat> Sin nun birleşimimiz güzel. Kalem kalınlığımız aynı mıdır bilmiyorum ama birazcık burası büyük olmuş. Vav'ın tepe noktası da çok ortada. Birazcık daha önde olmalı. Evet, dediğim gibi bu vav çanağı gayet güzel. Birazcık küçük olmalı kaleminize göre. Bir de bu tepe noktayı birazcık öne alalım. Bir de bu H'nin de burası birazcık sıkışık olmuş. Şu kısmını özellikle biraz açmanız lazım. Burası zaten bir tane diş eksik burada. Evet, bir tane diş eksik.
Bir, bu 1,5 nokta. Üçüncü diş 2 nokta olacak. Ondan sonra H'ye geçiş var. Bu H'nin duruşu iyi. Evet, lam elif de güzel. Evet, sin Y de <clears throat> şu kısmı çok açık. Bu kısmın açık olmasının sebebi şu Y'nin hareketinin çok aşağıya doğru yapılmış olması. İkinci diş ve ilk diş arasında 1, 1,5 birazcık böyle sanki iki diş eşit gibi görünüyor. Birazcık daha o farkı belli etmek lazım. Evet, şu aranın bakın çok açık olmaması lazım. Y'nin bu ikinci hareketini çok aşağıya doğru değil de daha satıra paralel yapalım. Bu kısmı çok güzel. Gayet güzel olmuş burası. Evet. <clears throat> Sonra sin Y birleşiminde makus Y dediğimiz Y bu da. Burayı da birazcık daha yukarıdan, şuranın çok açık olmaması lazım burada da gene. Bunu da nasıl sağlayacağız? Biraz bunu yukarıya çıkıp şuradan dönerseniz o da yeterli bir şeye geliyor. Mesafeye geliyor. Evet, elinize sağlık. Güzel. Sinleri geçebiliriz. Sat birleşimlerimiz var bundan sonra. Bir iki tanesini şöyle yapmaya çalışayım.
Evet, sat harfinin burası 3 noktadır. Dönüşü 2 nokta. Gözünün içerisine 1,5 nokta sığması lazım. Burası da 2 nokta genişliğinde elife geçiş. Üst kısmını birazcık böyle düz başlıyoruz. Sonra 90 dereceden birazcık daha geniş bir açıyla dönüyoruz. Sonra şuradan sadın alt tarafını yaparken buradaki kavis de böyle dengeli bir kavis olması lazım. Evet, sonra sat B böyle devam ediyor. Yani sat harfinin dediğim gibi yaklaşık 45 derecelik bir açıyla başlıyoruz. Dönüş 45 dereceden birazcık daha fazla. Çok sert ve köşeli değil. Ama tığ gibi yuvarlak da değil. Şuraya bir nokta sığacak kadar biraz havada olması gerekiyor. Biraz altına boşluk vermek gerekiyor ve bu alt kısmı da böyle dengeli bir kavisle gelmek gerekiyor. Evet, sat birleşimlerinin birinci bölümünü yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.